Merhaba arkadaşlar, ben Fantastik Oyuncu'dan Mehmet. Bugün Gold Run oynuyoruz. Tom Gold Run. Başlıyorum. Gel lan buraya. Sen kimin evini soyuyorsun? Gel lan hadi kaçma. Şunuza bak, bizimize bak. <gasps> Koş koş koş. Aha uçak. Hop uçma keyif. <coughs> Ölüyorum arkadaşlar. Hadi. Hop. Hop hop. Allah düştük. Hop şuradan. Aa, yine uçak. Uçma keyif style'a, uçma style'a. Allah dur lan. Toplayamadık hiçbir şey. Neden? Motor bozuldu ha. Uçuyorum. Allah kafayı vurduk. Şunu alalım. Her yere kafa atabilirim. Bir şey olmaz bana. Allah. Ay kat altın gibi. Ay kat altın. Allah. Hop ya. Bitti. Allah. Allah. Ne oluyor? Ve yere yapıştı. Andır. Bu ne? Ha yükseltiyorsun. Ben onu yükseltmeyeceğim. Yükselsin bana ne, ben evi yükselteceğim. Bana ne? Ee, bir tane daha girelim. Hop hadi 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 hadi. Oğlum şunuza bak, bizimize bak. Nasıl bir şey lan bu? Yakalayamıyoruz mu biz? Yakalasak iyi bir dövsek. Ne olur yani? Allah kafa attık. Yanlışlıkla. O adam çok oldu lan bildiğin, şuna bakın.
Zıpla zıpla. Buna da zıpla, buna da zıpla. Her şeye zıpla. Yeah. Allah. Lan yanlış yoldan gittim. Ha, en yüksek puan dedi. Ha, puanımı geçmişim. Demektir. O altında alamadım. Bulan alır. Ha, ha kasa. Hop alalım. Bu... Hop. Birader kime şekil yapıyorsun sen? Şey, kime şekil yapıyorsun? Hop. Hop şuraya buraya. Kamyona bak. Ya come on come on come on come on. Ya come on. Allah çarptık. Ya ya. Ya. Ya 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 ya. Adama bakın, zıptı çıktı zıptı. Zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı. Allah. Lan. Hop. Allah. Son anda zıpladım. Aa, çarptım. <laughs> Nasıl bakıyor şuna bak. Ne kadar para geldi. Kata. Kata. Hop, havuzumuzu yükseltelim. O ne lan, küçücük şey, biraz yüksek yapsaydım. Çok kasa var da. Kasa. Aç. Ya illa vereceğim mi? Tamam verek. Oo, kırktan daha kazandık. on tane ve beş elmas. İşte bu. Bu ne lan? Şuna. Aa, burada daha güzel şeyler varmış. Ee, bir el daha atalım. Oğlum lan. Aa dur, yine daha ilk başta ilk kat altın. Ama süresi hemen bitiyor. Nasıl yükseltebiliriz? Nasıl? Nasıl? <laughs> Ya üf, yine bitti. Buraya buraya hop hop hop. Buraya buraya zıp çıktı zıp çıktı.
Uf, son anda. Eee uçma style lazım. Çok hızlı kontrol edilmiyor ki bu. Para gelecek. Alta bakıp gördüm çünkü. Hayır. Abi böyle mi? Uçan tam. Ben jetim ben. Nasıl bir jetsin lan sen? Hop. Hadi. beş yüz yirmi. Al sana beş yüz otuz beş. Ee. Ha, dur yükseltme. Ev mi yoksa şey mi? Ben evi yükselteyim, videomu bitireyim. Hop lan dur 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 dur. Oğlum bu adamı kim tutabilir ki? Polis koşsa polis vuramaz lan bunu. Bildiğin süper güç. The Flash hatta. Şuna bak. Nerede adam şimdi? Şimdi seni yakalarsa şu el yumruğu yersin. Allah. Yana kayamadık. Allah. <laughs> Ya ilk başta nasıl çarpıyorum lan ben? Hangisini yükseltebiliyoruz? Girmem. Bana ne? Bir el daha atayım. Ya o ok neydi? Direkt Go'ya bastığım için. Adam <laughs> şuna uçtu gitti yine ya. Oğlum jetle anca yakalıyoruz lan biz seni. Yakalayamıyoruz ki, yine kaçıyor. Nasıl bir kafa lan bu? At kafası. Uçuyor adam mübarek. Aa dur, iki kat altı. Hop hop. Hop hop hop. Şunları da alayım bit. Tamam, şunları alamam. Dedim ve alamadım. Neden alamadım? Neden? beş saniye. Adam dinleniyor bile. Dinleniyor sonra yine kaçıyor. Ha, bir tane daha kasa. İyi. Allah görmedim.
üç T L derken derken tipe bak yerde yatarken. Ve güm evin hali ne olacak? Sen nasıl o çekişle vura vura iki kat yapıyorsun şu evi? Nasıl yapıyorsun lan sen? Dur aa şurada bir tane daha sandık vardı, unuttum. Çık şuradan. Aç da ya. Ne bu? Bunun yeri mi bu? Bu da galiba bunun yeri. Bu da bunun yeri. Ya şunu çok istiyorum. Ormandaymış. Ne lan? Tam on iki mi lan bu ne? Şuna bak. Alayım mı arkadaşlar şunu? Aldım. Oha şu özelliklere bak. Oha ben bununla bir el daha atayım bitireyim mi? Oha şunun, şuna bak. Allah. Ha ücretsiz. Ücretsiz tekrar tamam. <coughs> Ölüyorum arkadaşlar. Hasta oldum, video çekemedim. Neden? Ya şurada bir şey çıksın da süre olarak alak, nasıl uzun mu bakak. O süre değil. Büyük ihtimal. Süre falan değil. Abi süreymiş. Hemen bitti lan bu. Nasıl bir adamsın sen? Süre vermiyor mu? Bunlar ne ki? Allah. Tamam, ölüşten sonra ben bu videoyu kapatırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.